on beş yedi numaralı şekli çizeceğiz. L boşluk, ekrana tıkla on beş. Boşluk, sağ yukarı otuz boşluk. Sola yukarı on beş boşluk close. Rect diyerek bunu düzlem yapıyoruz. E X T diyerek kalınlık veriyoruz. E X T boşluk, seç boşluk, yükseklik yirmi. Şimdi çıkarılacak parçayı dışarıda üretiyorum. L boşluk. Ekrana tıkla yukarıya on. Boşluk. Sağ yukarıya yirmi boşluk. Aşağıya on boşluk close. Rect diyorum. Boşluk, seç boşluk, düzlem yapıyorum. E X T boşluk, seç on diyorum. Şimdi dikkat. Bunu pa-, büyük parçaya taşıyoruz. M boşluk, seç boşluk. Üçgen almam lazım. Endpoint yanlış. Oynatıyorum birazcık. Bakın üçgeni seçemedik. O zaman klavyeden mid yazıyorum. Mid. Boşluk. Şimdi tekrar. Şimdi öndeki çizginin üçgenini yani orta noktasını seçiyorum. Burada da yine üçgen seçmem lazım. Direkt kendisi geldi. Ama garanti olsun diyorsanız mid boşluk. Bakın şimdi üçgeni direkt seçer. Ve doğru yerleştirdiğini anlıyoruz. Su diyoruz çıkartma işlemi. Boşluk. Önce büyük parça, boşluk hepsi. Böylece yedi numara şekli de tamamlamış olduk.